Orhan Pamuk'un Kara Kitap adlı eseri, benim için hem büyüleyici hem de zaman zaman yorucu bir okuma deneyimi oldu. Dürüstçe söylemek gerekirse, kitaba başladığımda kendimi İstanbul'un labirent gibi sokaklarında kaybolmuş gibi hissettim. Ama bu kayboluş, Pamuk'un kaleminin ustalığı sayesinde tuhaf bir şekilde keyifliydi. Roman, Galip'in kayıp karısı Rüya'yı ve kuzeni Celâl'i ararken kendi kimliğini sorgulamasını anlatıyor. Bu arama süreci, sadece fiziksel bir yolculuk değil, aynı zamanda derin bir içsel keşif. Pamuk'un dili zengin ve katmanlı, bazen bir cümlede o kadar çok şey anlatıyor ki durup düşünmeden edemiyorsunuz. İstanbul'un melankolik ruhu her sayfada hissediliyor. Sokaklar, boğaz, eski apartmanlar adeta bir karakter gibi. Celâl'in köşe yazıları ise hikayeye ayrı bir boyut katıyor. Gizemli, felsefi ve yer yer absürt. Kitabın en sevdiğim yanı, Doğu-Batı çatışmasını, kimlik arayışını ve hikaye anlatıcılığını bu kadar ustalıkla harmanlaması oldu. Ama samimi olayım, bazen tempo beni zorladı. Ayrıntılar o kadar yoğun ki ana hikayeyi takip etmekte güçlük çektim. Galip'in iç monologları ve simgesel anlatım zaman zaman bunaltıcı geldi. Yine de bu karmaşa, belki de Pamuk'un bilinçli bir tercihi, okuyucuyu Galip'le birlikte o kaotik arayışın içine çekmek istemiş olabilir. Kara Kitap, herkesin kolayca okuyup bitirebileceği bir roman değil, sabır ve dikkat istiyor. Ama eğer kendinizi bu derin, karanlık ve büyülü dünyaya bırakırsanız, bittiğinde aklınızda uzun süre yer eden bir tat bırakıyor. Benim için Türk Edebiyatı'nın en çarpıcı eserlerinden biri oldu. Hem sevdim hem de mücadele ettim. Pamuk'un dehasına şapka çıkarmamak elde değil.